Ops, evet. Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Yiğit. Bu bölümde sizlerle birlikte benden çok istediğiniz ve uzun süredir beklediğiniz Kaos Elit serisinin gameplay'ini yapacağım. Başlıktan da gördüğünüz üzere arkadaşlar full artı full Kaos Elit serisi M P T yetmiş altı ile bir gameplay yapacağım. Kaos Elit serimiz arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi. Bayağı bir güzel duruyor. Şöyle bir F P S modda da bakalım, oyun içerisinde de göreceğiz. Kaos Elit serisi güzel duruyor. Biraz şeye benzettim ben. Gothic serisinin bir değişik versiyonuna benzettim ama bana soracak olursanız gayet güzel durmuş gençler. Siz de bu tarz full artı full Elit serisi silahların oynanış videosunun gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İsterseniz hemen maçımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, maçımıza girdik. Ben bayağı bir kill aldım şu anda, yediye üçüm. Kayıt programı açılmadığı için o sahneleri koyamayacağım, o yüzden kusura bakmayın. İnşallah güzel maç çıkartırız. İnşallah güzel maç çıkartırız gençler. Yalnız bu taraf ana baba günü gibi. Adam geliyor. Ops, evet. Easy boy. Evet. on üçe üç. Güzel. Ops. İlkten beşli komboyu çektik bakın. Helal olsun. İlkten beşli komboyu çektik. Kaça kaç şu anda? on üçe dört. Ben seriyi beğendim gençler. Hele ki üst eklentisindeki noktayı çok beğendim. Bakın. Ufacık bir nokta ya. Bayağı beğendim yani üst eklentisindeki noktayı. Babacım bizde de millet yatmayı adet edindi herhalde var ya. Oha! Adam direkt önüme ışınlandı lan. Şaka gibi adam direkt önüme ışınlandı gençler. Sen hangi ara geldin babacım ya? Ops. Öleceğim. Aga öleceğim <laughs> ya, yapma ya. on dokuza yedi. Güzel skor. Şöyle bir Kobe. Of, Kobe'ye de gerek kalmadı. Bombaya da gerek kalmadı gençler.
yirmi bire sekiz. Bana soracak olursanız güzel skor gençler. yirmi bire sekiz. Oğlum sen hangi ara geliyorsun buradan? Gözünü <laughs> seveyim ya. Hangi ara geliyorsun be kardeşim be? Vallahi hangi ara geliyorsun ya? yirmi üçe dokuz. Ah be yirmi üç on ya. <laughs> yirmi üç on gençler. Adamlar sağa sollu geldi ya. Bir önümde bir arkamda. Vallahi bizim adamlar da çok yatıyor ha. Samimi söylüyorum, bizim adamlar aşırı derecede yatıyor gençler. Oğlum öl lan, kaç tane sıktık. Adam ölmemek için yemin etmiş resmen gençler. Adam ölmemek için yemin etmiş resmen ya. Yalnız bir can var. Kritik elleri oynuyoruz şu anda herhalde. Aynen kritik elleri <laughs> oynuyoruz. yirmi beşe yok. yirmi dörde on iki. Gençler bir de uzun zamandır da girmiyorum oyuna. O yüzden kusura bakmayın eğer güzel bir oyun çıkartamadıysam. Kusura bakmayın. Ya şu mavinin orada bekliyorlar ya, yeşilin orada, mavinin orada. Yatıyor adamlar. Adamlar yatıyor ya orada. Nefret ediyorum ha. Bizimkiler de yatıyor. Biri geliyor direkt yatıyor oraya. Adam direkt yatıyor oraya. Ops. Helal ki. Önüme çıkacak. Diyeceğim. Ya kardeşim senin sekiz canın nasıl kalıyor? Gözünü seveyim. O kadar kafana kafana sıkıyorum mermiyi ya. Kafana kafana mermiyi sıkıyoruz kardeşim benim. Oğlum ölsene, ne oluyorsun? Kör oldum. Kör oldum anasını satayım.
Kör olduk ya. Kaça kaç? yirmi dokuz on altı. Eh. İdare edecek bir skor gençler. Öyle aman aman iyi bir skor değil ama. Ben şeyin sesini tam alamadım. Beşli kombosunun sesini tam alamadım ilk de. Eğer alabildiyseniz yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim gençler. Abi en nefret ettiğim oyuncu tipi böyle bir yere yatıp kill alıyor ya. Ciddi söylüyorum, öyle oyuncu tipinden çok nefret ediyorum ha. Al kardeşim benim. Ya ne yattınız babacım ya? Ne yattınız mübarek? otuz iki on sekiz. Şöyle bir nokta atışla Kobe. Yok. Adam şimdi benim kafaya vuracak. Sen nereden <laughs> çıktın babacım ya? otuz iki on dokuz. Az bizim adamlar güzel götürüyor maçı ha. Bak işte şunu yapma. Önüme geçme kardeşim. Önüme geçme. Allah rızası için. Rush atan adamın önü kesilmez. Rush atan adamın önü kesilmez. Bizdekiler tam tersi. Rush atan adamın önünü kesiyorlar. Bizdekiler tam tersi. Rush atan adamın önünü kesiyorlar gençler. otuz sekize yirmi. Güzel güzel oyununu çıkartıyoruz valla. Ama kırk yapmak istiyorum ben skoru gençler. Tabi yapabilirsek. Önüme inşallah adam çıkmaz da yaparız. Aynen. kırk bir kere maşallah. kırk birde kaldık gençler.
Maçı kazandın.
kırk bire yirmi bir. Şöyle Sincan oturuşumuzu, Ankara oturuşumuzu da yapalım. Valla bana soracak olsanız seri çok güzel. Ben çok eğlendim. Biraz oynayamadıysam da kusura bakmayın. Uzun zamandır da gameplay çekmiyorum. Nereden baksanız bir on gündür video çekmiyorum arkadaşlar. Kaos Elit serisi bu şekildeydi. Ben beğendim.
Ama beşli kombosunun sesinden bir şey anlayamadım gençler. Hatta şöyle size tekrardan silahımızı gösterelim ve videomuzu bitirelim. Böyle bu şekildeydi. Ben üst eklentisinin noktasını, benim en olumlu notum üst eklentisi nok- noktası oldu gençler. Onun dışında seri benden on üzerinden dokuz alır. on üzerinden dokuz alır. Bir puan kırmamın sebebi de biraz renk tonlarının aşırı derecede siyah kaçması. Şuraları biraz altın tonlarıyla tasarlansaydı gayet güzel olurdu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu tarz oynanış ve gameplay gel gameplay serisinin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.